Bugün bu videomda çok manyak bir şey yapıyoruz. Evet, çak. Bu videoda eğer şimdi ev alanına gireceğim. Ev alanında eğer ki 10 kişi öldüremezsem bu benim göz bebeğim silah var ya, bu artık yok. Herhalde bunu kullanırım artık. Bunu çok seviyordum. Bunun ben sınırsızını aldım arkadaşlar. Az önce BP harcadık. Sınırsızını aldım. Ama ne olur 10 kişi vurayım da bu silah çok güzel çünkü deseni. Hız kesmeden videoya geçelim. Ben inanıyorum ki herkesi vuracağım. Belki 22 tane.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neden? Neden lütfen? Lütfen başladı mı maç? Maç başladı mı? Aa, maç başlamış. Hemen ben şöyle alayım. Ama sen benim adamımı vurunca olmaz. Ana! Al bakayım bunu da. Ben şu an adam öldüremem. Oha.
Also we are.
Tükürüm ben.
Reloading.
4 oldu, 4 oldu, çok güzel. Hemen ağzına tükürüyorum.
Enemy down.
O
Reloading.
5 kişi vurdum. Benim bana.
Heading to a perfect win.
Ha yani bu kadar da güzel vuruş yapamazlar. Adamlar gerçi kaç kişi?
Kill.
Şimdi benim dalmam lazım, yapacak bir şey yok. Abi vurmam lazım onları. O benim adamım. Ya kilimi çaldı ya.
Cover me.
Neyse daha bizim öldüreceğimiz çok adam var da. Ben şurada.
No mercy.
Al bakayım bunu da. Hadi bakayım, ben burada bekliyorum.
Red team victory.
7 kişi mi vurduk biz?
7 kişi mi burada?
He? Dayanamıyorum. Lütfen yapma artık PUBG bunu bana. Artık dayanamıyorum. Lütfen yapma bana bunu. Ceza kısmına geçelim. Ben ağlıyorum şu anda. Biliyor musun?
Sana acı biber getireyim mi? Acı biber koysaydık buraya.
Yok, boş ver. Şimdi artık bunu kullanmıyorum. Artık bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bence güzel. Olsun olsun. Ben yine de bir sandık açayım ya. Bir sandık açarak rahatlayabilirim. Sandık açmak çok belli. Bir tane mi sandığınız var, çok belli. Buradaki her şeye dokunuyorsunuz.
Bütün güzel eşyaların hepsine dokunuyorsunuz. Efendim. Daha güzel eşya.
6 months later.
Dokunduktan sonra açıyorum. Gördüğünüz gibi buyurun efendim. Buyurun. Kesin kask çıktı. Kaska ihtiyacım var. Puh, ağzına tüküreyim senin ben. Arkadaşlar güzel bir ceza oldu. İyi bir video olduğunu düşünüyorum.